Eski zamanlarda bir herif varmış moruk.
Buraya alacağız. İyi bırakmamak İki kaptan.
Muhtemelen giren
Adam iğnenin deliğine ipliği 40 metreden attığı gibi girdiriyormuş.
Tam karşı.
2, 4.
Hasar geldi.
Kral bunu demiş ki çağırın lan bunu demiş.
10 saniye.
Belki geri
Neyse kralın huzuruna gelmiş adam. At bakayım demiş kral. Adam atmış, tak adam atıyor.
yarıya kadar çözüldüğü için büyük ihtimalle maç bitti. Ve
Güzel bir elle sonlandırıyorum.
şampiyon.
Ondan sonra yanındaki yaverine demiş ki buna bir 40 altın verin, bir de 40 sopa vurun demiş. 40 altını anladık da kralım neden 40 sopa vurdunuz onu bir açıklar mısın demiş yaveri.
Sebebi neydi hocam?
Kral da demiş ki moruk bu adam tamam 100 metreden diye sokuyor da böyle boş işlerle uğraşmasın.
Geldim. O adam benim. O adam 40 metre olan adam.